Videolar çekiyorum.
Arkadaşlar vites attı. Şimdi onu taktık. Başlıyoruz tekrardan. Geç hadi Hamza.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş. Koş koş.
Yardım etsene Melek.
Bisikleti düz bile çeviremiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Rezil Osman.
Ya yalanla çıkayım.
Bisiklet sıkıntılı arkadaşlar. Yayı sıkıntılı. Ona rağmen inebilecek mi bakalım.
Arkadaşlar bu arada eski olduğu için biraz sıkıntılı. Bakacağız, inmeyi deneyeceğiz.
Bekliyoruz. Ha, şimdi iniyor.
Her zaman bismillahirrahmanirrahim. Tabii. Bilemezsek belki Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.